1980'deyiz. Fahri Korutürk'ün Cumhurbaşkanlığının görev süresi bitmiş. Meclis yeni Cumhurbaşkanını bir türlü seçemiyor. Bu arada CHP'nin içinden çıkartılan Cumhurbaşkanı adayı Muhsin Batur kim? 12 Mart muhtırasını veren 5 büyük komutandan biri, 12 Mart muhtırasını veren Hava Kuvvetleri Komutanı. Yani darbeci bir general. Sol gözlükle bakacak olursanız cuntacı, darbeci, faşist bir general denmesi lazım Muhsin Batur'a. Çünkü darbe yapmış ülkesinde ve 12 Mart darbesi tam olarak bir CIA darbesidir. Ve 12 Mart darbesinden bir gün önce Muhsin Batur Amerika'dan dönmüştü. Amerika'ya giderken sözüm ona resmi ziyaretti. Yanına hiç kimseyi almamıştı. Yani 11 Mart günü Türkiye'ye döndü. 12 Mart, düzeltiyorum, özür dilerim. Son söylediklerim bir zuhul eseri oldu. Tahsin Şahinkaya ile karıştırdım 12 Eylül'le. Bir gün önce değil de Muhsin Batur'un Amerika'ya gidişi 12 Mart muhtırasından önceki son bir aya denk geliyor. 12 Eylül'de de aynısı gene ve gene Hava Kuvvetleri Komutanı üzerinden olduğu için tabii kalbi çok temiz olanlar canım ne var bunda basit bir tesadüf diyebilirler. Biz de onlara bir şey demeyiz. Evet, yani bu cuntacı generali Ecevit daha sonra emekli olunca partisini aldı. Milletvekili yaptı. Yetmedi. 1980 senesinden CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak seçimlere girdi ve seçilmeye de çok yaklaşmıştı Muhsin Batur. Sosyal Demokrat Ecevit Genel Başkan, partisinin Cumhurbaşkanı adayı cuntacı bir general emeklisi. Demokrat Ecevit.